Klasik ama zamansız tek renk ojeler her dönemin kurtarıcısı. İstersen her tırnağa farklı bir tonla küçük bir oyun katabilirsin. Yumuşak geçişler pastel tonlarla birleştiğinde zarif bir görünüm yaratıyor. Doğal tırnak dokusunu korurken ışıltı katmanın en kolay yolu. Modern, güçlü ve dikkat çekici görünüm için metalik tonları tercih edebilirsin. Işığa göre değişen yansımalarla sade ama iddialı bir sonuç. Tırnak diplerine küçük bir dokunuş, minik daireler ya da nokta detayları, minimal ama karakterli bir tarz için. İnce çizgilerle sade bir rengi bile dinamik hale getirebilirsin. Tek renk zemin üzerinde kontrast tonlar modern bir görünüm kazandırır. Üçgenler, çizgiler, daireler ya da nokta desenleriyle sade tırnaklara modern bir dokunuş ekleyebilirsin. Küçük yüzeylerde bile denge ve simetri yakalamak mümkün. Minimal bir çizgi ya da tek bir geometrik form bile sade bir manikürü anında dikkat çekici hale getirir. Soyut geçişlerle bir araya geldiğinde ise daha sanatsal bir görünüm oluşur. Bu tarz minimalizmin sadece sadelik değil, aynı zamanda yaratıcılık anlamına da geldiğini hatırlatıyor. Klasik French'in enerjik versiyonu renkli French tırnaklar. Uçlarda pastel, neon ya da kontrast tonlar. Hem zarif hem genç bir görünüm. Kısacası tırnak boyu değil, tarzın belirleyici olan. Küçük detaylarla sade şıklık her zaman mümkün.